Evet, ee, hoş geldiniz. İyi akşamlar Okan Bey. Senin hanım nerede? Hanımı yatırdım. Yatırdım. Niye? Erken yatırdım. Çünkü kadın sınava girecek. <laughs> Nasıl ya? Sınava girecek. E S S. <laughs> ne? E S S'ye girecek. <laughs> o ne ya? Evet. Öğrenci seçme sınavı. Güzel. Ya, güzel ya. Öğrenci seçme sınavı. Şimdi Okan Bey, lütfen klaxon çalmayın. <laughs> Niye? Klaxon çalmayın. Çünkü öğrencilerin aklı karışıyor. Klaxon çalmak o herkese mesaj falan geliyor. Belediye öyle bir tedbir şimdi aldı canım. Evet. Yarın o üniversite sınavında şimdi klaxon çalabilir. Tamam, gelme oraya Hayır, böyle. daha şimdiden klakson çalmayalım. Ya nerede klakson çalacağız? Evde mi klakson? Kulakson... Sen klakson <laughs> çalmayacaksın. Klakson çalamazsın, <laughs> <Kulakson> çalamazsın sen. Klakson <laughs> çalamazsın sen. <gülüyor> tamam, tamam. Şimdi... Niye çalmayacağız klakson? Bak, bile diye... Jo ayağını indir ya ayağını. Bak, bak! şimdi! Bu konuyu daha tartışmayalım. ...bir Belediye'ye <laughs> ...şek kadar tabela koydu. Glaston çalma. Öğrencinin kafası karışır. Tamam. Peki, Clarkson yüzünden bir milyon kişi kazanamıyor üniversiteyi her sene. Clarksonla mı ilgili o? Evet, ve de ocağın altına açık ne, ne oldu? Neyse, e, aklım karıştı. Şimdi, Clarkson... <laughs> olayı nereden geliyor? Clarkson aslında Clarkson yani Clark'ın oğlu. <laughs> İrlanda'da <gülüyor> İl... Gülüyorsunuz Gülüyorsunuz ama Doğru bu Üniversite sınavına gel Bir dakika Clark'ın oğlu deli Ne? Clark'ın oğlu Clarkson deli Hep Böyle hareketleri var. Gorna, gorna çalmak istiyor. Bir gün ördeğe basıyor. Üstüne ördek ses çıkartıyor. Çok seviyor. Bu sesi... <laughs> Bunu gerçekten absürt. Neyse. Şimdi şuna girelim. Biz sınava girmeye karar verdik. Nasıl ya? Kayran. Kim? Kerim. Ve de gerizekalı Özgecan. <laughs> Gerizekalı. Evet. Kazanamaz şimdiden. Söyleme. Rakibine sınava vurmaya giriyorsunuz ya. Rakibine vurmaya can yapmayacağım. Ya sınava için. niye giriliyor? He şimdi niye giriliyor sınava? Niye girilmesin? <gülüyor> <gülüyor> bu da bir fikir he. Bu da bir mantık Aristoteles'te. Evet. Şimdi... <laughs> Okan Bey... Bir kere üniversite barlı bir olay. Nedir? Çünkü girmesi kolay mı? Hayır. Orada insanlar... ...haraç alıyorlar. Haraç. Haraç almıyorlar. Harç yatırıyor. harç yatırıyor Hayır ama. o harç. O inşaatta oluyor o. <laughs> Yanlış. Hayır, hayır. Sen hayır, gelince harç. Ben kaç yıl inşaatta çalıştım. Harç. O kökü temel için o. Üniversitede ne yapılıyor? O harç o. Ünivers Üniversitede haraç alıyorlarmış. Hayır. Üniversite haraç alıyor. Evet. Onu diyorum... E onun seninle ne ilgisi var? Haracı üniversite alıyor! Hayır, olur mu? Haracı bunlar alacak! Planı yaptık! <laughs> Plan yaptık! Gidip git... ...banka soymak mı daha kolay... ...üniversiteyi kazanabilirse bu gerizekalılar... <laughs> ...haraç alarak zengin olmak mı? Hazırlık yaptılar mı? <laughs> Şimdi ikisi de çalıştı da bu ondan o kadar ümitli değil mi diye Kerim eşek gibi çalışıyor. Peki Kerim'e birkaç soru soralım o zaman. Çalıştın mı Kerim? Aa. <laughs> Kerim söyle bakalım eğer çalıştıysan. Çok zor sormayın ama. Mayoz bölünme evet. geçirmekte olan bir hücrenin... Ne bölünme ha? Daha sorunun başına gittin ya. Mayoz, mayoz. Evet. Mayoz bölünme geçirmekte olan... Niye bir... bölüyorsun mayozu? Tamam sen karışma. Çalışanlara soruyor. Sen girmeyecek misin mi sınava? Ben girmem, ben aileye bakıyorum. <laughs> mayoz bölünme geçirmekte olan bir hücrenin profaz bir safhasında homolog kromozom sayısı en ise kromatit sayısı hangisidir? Aa. şimdi her bir... Sen anladın mı? Ee, anlamasan niye cevap verem şimdi? <laughs> şimdi? hem bir... Yanındakine soruyorum, yanındakine. Bana biliyorsun. Evet. Benim babam... Kromoz bir safhasında homolog kromozom sayısı en ise Kromatit sayısı hangisidir? o benim o. babamın arkadaşı vardı homolog. <laughs> o başka bir şey o babanın arkadaşı. E, ne ayak o? <laughs> <laughs> tamam ne diyor? Ge cevabı ne? Geri. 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 Geri evet cevap. Ömer çözüyorum çözdüm. Her bir homolog kromatit kuralıdırında... sayısı Dört tane kromatik olduğuna göre kromatik sayısı dört nedir? Vallahi doğru ya. Bravo Kerim. Kerim ikinci sorun geliyor. İki tane bilirsem giriyor muyum? Evet. Girersin ama sorunun üzerine soruyla didişmeyin diyor bak uzmanlar. Soruyu bilemiyorsan geç. Yani yapamayacaksan bana geç de. Bravo. Bir hidrojen atomu. Ne eşittir 4 enerji düzeyine kadar uyarıldığında, sen de ne? <laughs> Temel hale gelinceye kadar atomdan en fazla kaç tane farklı foton yayılır? Şimdi atomdan ee, o soruyla ilgili kaç tane olabilir mesela? 4 farklı enerji atom yapılabilir. Ne yapabilir? Dört tane fazla atom enerjisi yayılabilir diyorum. Hayır, üç bendeki cevap üç. Yanlış. Peki, ya. bir Alman, bir İngiliz, <laughs> bir Fransız... Aynı anda bir havuzun iki yanından musluklar açarlarsa tamam, <laughs> tamam, otobüste yok. dört saatte Mersin'e varır. <laughs> Tamamlayacağım bunu cevaplayın. Kerim üçüncü sorum geliyor. Buyurun. Sinüs 2a e, bölü 1 kosinus 2a ifadesinin sadeleştirilmiş <laughs> biçimi nedir? Sinüs diyor, sinüsler. <laughs> evet. evet. Cevap kotadır. Ne? Kota. Kota nedir? Kota janta. <laughs> Lan bunda ya, Kota ne bilir misin? Mesela kota koyuyor ülke. Ya tamam, o değil, o değil. Evet, devam. Kota <laughs> koyuyor. Gerek, ne koyuyor? Tamam. <laughs> Sonra kota koyarız. Şimdi burada 5'e şunu soruyor. 5'e tam olarak bölünemeyen pozitif tam sayılar evet. küçükten büyüğe doğru sıralanırsa bu sıralamadaki 100. sayı ne olur? He, ee, ben bunu ezberlerim. 124. Nereden? Bizim 124 araba var. Murat 124. Oradan ben bağdaştırma yaptım. Beşinci sorun geliyor. Sinüs 3x eşittir. Kosinüs 2x denkleminin en küçük kökü kaç derecedir? Ben onun kökünü... <laughs> 18 derece. 18 derece. Doğru cevap. Alkışlıyoruz Kerim'i. <laughs> Bana böyle parmak yapma bana. Ozan Bey, şimdi üniversitenin haracını toplayabiliyor muyuz yani? Sen benim parmağıma laf edin hepsi? Tamam kesin, kesin. Bu çocuklar tamam. üniversite. üniversite,